Herkese merhabalar. Bu videomuzda sizlere 2020-2021 eğitim öğretim yılı için hazırladığımız AKILLI İSEM 8. sınıf Fen Bilimleri defterini tanıtacağım. Kitabımızın kapağını açtığımızda bir spiralle karşılaşıyorsunuz. Dışarıdan aslında spiralli değilmiş gibi gözükse de kitabımız spiralli. Gizli spiral dediğimiz bu teknik sayesinde kitaplarımızı raflara rahatça dik bir şekilde koyabiliyoruz. Şimdi gelelim iç sayfaları incelemeye. Kitabımızın dizgisi İSEM Dizgi ekibinin tüm marifetiyle bir dantel gibi ilmek ilmek işlendi. Canlı renkler, dolu dolu görseller, canınız sıkılmadan kullanabileceğiniz göze hitap eden bir kitap hazırladık. İlk ünitemizde kitabımızı tanıtmaya başladık. Kitabımızda her konuyu kendi içinde sarmal olarak işledik. Konuları bölümlere ayırdık ve bir önceki bilginin hep bir sonraki bilgiyi destekleyeceği bir sıra izledik. Ve bölümleri Farklı İsem kitabımızda kullandığımız karakterlerle adlandırarak eğlenceli hale getirdik. İşte Süper İsem, Hiper İsem, Efso İsem karakterlerimiz vardı. Bunları akıllı defterimizde de kullandık. Süper bilgi, hiper bilgi ve efso bilgi şeklinde adım adım ilerliyor. Süper bilgide konuyla ilgili giriş bilgileri yer alıyor. Başlangıçta neler öğrenmeniz gerekiyorsa bu bölümde mevcut. Ardından hiper bilgimiz geliyor ve yeni bir bölüme geçiyorsunuz. Bu bölümde gelişme bölümü olarak adlandırabilirsiniz. En sonunda da konuyla ilgili önemli ayrıntıların bulunduğu, sorularda sizleri zorlayabilecek bilgilerin yer aldığı EFSO bilgimiz bulunuyor. Bu da son bölümümüz. Bu şekilde adım adım ilerleyerek konuyu tamamlıyorsunuz. Ayrıca önemli, aklında bulunsun ve dikkat bilgilerimizde konuyla ilgili ayrıntılara dikkat çekiyor. Ayrıca konu anlatımlarımızda sizlerin de aktif katılımını sağlayabilmek için bol bol boşluklara yer verdik. Boşlukları sizin öğrendiğiniz bilgilerle doldurabileceğiniz yerler olmasına dikkat ettik. Yani bir öğretmen olmasa da bir önce okuduğunuz bilgiden faydalanarak veyahut da verilen şemalardan, şekillerden faydalanarak bu boşlukları tamamlayabiliyorsunuz. Onun dışında kitabımızda konuları pekiştirmek, düşünce becerilerinizi, yorum gücünüzü arttırmak için yeni nesil soru temelli etkinliklere yer verdik. Bu etkinlikler sayesinde yeni nesil sorulara kolayca alışabileceksiniz. İşte kitabımızı farklı yapan en önemli iki detay. Birincisi, kitabımızın her sayfasının sağ üst köşesinde görmüş olduğunuz bu kodlar o sayfanın tamamının konu anlatımını sizlerin karşısına getiriyor. Anlamadığınız konuları tekrar tekrar izleyebilir, kitabımızda bulunan etkinliklerin çözümlerine buradan ulaşabilirsiniz. Çözüm videolarını izleyebilirsiniz. Hem konu anlatımının videosuna, hem de etkinliklerin çözümlerinin videosuna, hem de testlerin çözümlerinin videosuna isemdijital.com veyahut da İsem Dijital mobil uygulamalarından ulaşabiliyorsunuz.
Bir diğer detay ise arttırılmış gerçeklik uygulaması. Play Store ve iOS mağazalarından indirebileceğiniz İSEM R uygulamasının bu logosunu gördüğünüz bölümlerde telefonunuzdan uygulamayı açıp görseli okutuyorsunuz. Görseli okuttuğunuzda telefonunuzda konuyla ilgili arttırılmış gerçeklik animasyonu çıkıyor. Bu animasyonlar anlatımlı, sesli anlatımlı şekilde sizlere konularda gözünüzde canlanmayan bölümlerin somutlaşmasını daha iyi kavrayabilmenizi sağlıyor.
Beyaz çiçek rengi aleline sahip başka bir bezelyeyi döllendirmiştir. Döllenme sonucunda oluşan yavruların hepsi mor çiçek rengi aleline sahip olduğu için ataların saf döl olduğuna ve oluşan yavruların heterozigot olduğuna karar vermiştir.
Kitabımızda bulunan ödev testleri ve ünite sonu değerlendirme testlerimizde de bol bol soru çözerek konuları daha iyi pekiştirmenizi amaçladık. Her konunun sonunda bulunan ödev testlerimizin ön sayfası kazanım sorularından, arka sayfası ise yeni nesil sorulardan oluşuyor. Ayrıca her ünitenin sonunda yer alan 10 soruluk tamamı yeni nesil ünite sonu değerlendirmeleriyle de tüm üniteyi tekrardan pekiştirmiş oluyorsunuz. Sizler için dolu dolu bir kitap hazırladık. Anlat anlat bitmiyor gördüğünüz gibi. Umarım memnun kalırsınız. Kitabımızın sizin başarınıza başarı katması dileklerimize. Hepinize başarılı, sağlıklı, huzurlu bir eğitim öğretim yılı diliyorum. Hoşça kalın.